Bodrum'a gelen yolcu otobüsünün Afyonkarahisar'da devrilmesi sonucu ilk belirlemelere göre 8 kişi öldü, 35 kişi yaralandı. Diyarbakır'dan Bodrum'a giden Star Has Diyarbakır firmasına ait SC idaresindeki 34 SD 7721 plakalı yolcu otobüsü Dinar Haydarlı yol ayrımı Karabedir Kavşağı'nda devrildi. İhbar üzerine kaza yerine çok sayıda sağlık, itfaiye, AFAD ve polis ekibi sevk edildi. Kazada yolcu otobüsündeki Fatma Temiz, Sultan Nur Özay'la kızı Seval Özay, İsmail Yoldaş, Yakup Uçar, Halime Tıpırdamaz, Ayşe Koç, Mehmet Tuncer hayatını kaybetti, 35 kişi yaralandı. Yaralılar 112 Acil Sağlık ekiplerince Afyonkarahisar ve Isparta'daki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kazada kolu kırılan yolculardan Adem Kaya, Anadolu Ajansı muhabirine Şanlıurfa'dan otobüse bindiğini ve Bodrum'a gittiğini söyledi. Kazada şoförün uyuduğunu iddia eden Kaya, yolda buzlanma falan yoktu. Ben de kaza anında yarı uyur vaziyetteydim. Otobüsün uçtuğunu gördüm. Otobüsün altında kalan insanlar vardı. Ölenler vardı. Öğrendiğim kadarıyla 8 kişi ölmüş. Çok kötüydü. Sonra bizi ambulanslar Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ne getirdi. Benim kolum kırılmış. Gerçekten kötüydü. Allah sabır versin diye konuştu.